Ya para vermek istemiyorum bir şey ya.
Minibüs olanı.
<laughs> Evet biliyorum da. <laughs> Hazır mekanik bulmuşken tamir ettireyim öyle. <laughs> Tamam Behzat kalk. Bir de sözlerden uzak durmaya çalış. Diyeceğim başka bir şey yok.
Yok yok, benim onun annesiyle işim var, kendisiyle.
Oo. Demek ki yine bize iş çıkacak.
Kes ulan kes, sikerim seni Besojuna amına koydum.
Ertesi gün hapis satıyoruz bu arada Besat'a. Haberin olsun.
Ne?
Ne?
Annen için diyor, annen için. Doktor da anne esprisi yaptı ya şurada.
Fitil mi lazımmış? Ben duymadım bu arada. Cidden duymadığım için ne dedim. Kaçırdım.
Sizden önce bir muhabbet döndü de onunla ilgili.
Hastanenin arka kapısından meyve tabağı gelmiş arkadaşlar.
He.
Sesi, aa Sesler'in annesiymiş falan.
Doktor.
Oo.
<laughs> Neler duyuyorum. Neler duyuyorum, neler duyuyorum.
<laughs>
Arkadaşlar ihbarımı atabilirsiniz.
Neler duyuyorum, neler duyuyorum oğlum.
Bırak lan doktoru.
Ulan çatıya nereden çıkılıyordu?
Lan götürürüz. Bak Pipe Fresh'le geliyor. Pipe Fresh'le geliyor. Koyacak şimdi kafana.
Bak şimdi. Ananı sikeyim.
Lan nereye getirdin beni?
Bırak ulan doktorlarımı.
Geri geliyor ya bir de.
Hop yediler fake. <laughs> Ben gittim de doktor gele.